Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Shadow Fight 3'ün yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Çiçek Açma Festivali etkinliği oynayacağız. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Çiçek Açma Festivali etkinliğinin videosunu elbet ilk defa çekiyorum. Yeni geldi. Bugün bunu oynayacağız. Maratona bakacak olursak bu etkinliğin. Burada dövüşçünün maratonu var. İşte burada çilek neydi? <laughs> Karıştırdım. Çelik. Neyse, Çelik Sakura setini veriyor burada. Da yani çok da vermiyor. Burada şey var. Özel haprum var sadece. Burada diyor ki dövüşçü maratonu tamamlayarak eski kurtun maratona erişim kazanacaksın diyor. Niye dilim dönmüyorsa. 40 puan bir etkinlik katılım için sıradan mod diyor. 200 puan için büyük mod girersek 200 puan diyor. 1 puan kazanılan her jeton. Düello sandığı açarsak da 10 puan kazanıyormuşuz. İlerlenir buradan aslında. Sonra da efsane bir kart verecek. Ne verecek hiç bilmiyorum. Burada soru işareti var kartın üstünde. Neyse, bu etkinliği şu setle oynamaya karar verdik. Kafsetli Hayat setiyle bu etkinliği oynayalım. Sonuçta en iyi, bu da en iyi setlerden arasında. Yani çok da işimize yarayacak diye umuyorum bu setin. Sibata çıktı karşımıza. Sakura Çiçek Açma Festivali geldi. Geleneğe göre müzeciler bu günlerde en iyi icatlarını sergiler. Gölge enerjisiyle çalışan bir dövüşçü bot yarattım. Tüm potansiyelini göstermek için zorlu bir rakibe ihtiyacı var. Çelik Sakura ile az dövüşten önce birkaç prototipi yenmeyi dene. Bu gölge bot beni gururlandırıyor. Çelik Sakura ha? Tamam. Burada da mağazada setini veriyor. Yani az jeton versek de alıyoruz. İyi bari. Büyüye gireceğiz. Bunun için 300 mücevher vererek bir bilet alalım abi. Şimdi. Tamam. Kayıt olalım. Hemen. Aha. Hemen ödülü kapalım abi. O 3. 3 ödül kazanacağız. Abi bilet daha elde ettik. Çok güzel abi. Mük mük. Perfect. Aynen öyle. Yıkıcı gölge. Düşmanın gölge enerjisi hızla tekrar doğar. Düşman gölge formunda can kaybeder. Peki. Yani fena değil bir kural. İlk defa bu etkinliğin videosunu çekiyorum. Hiç çekmemiştim. Prototip. Güm. Vuramadım. Hasar bonus almak için düşmanla vur. Tamam. Bir bloktan çıkarsan sevinirim kardeşim. Topu da yapıştırdık. Çok güzel.
Kaçma. Abi ben o hadi be o da bize. Yumruk yumruğu ha. Al. Bum. Tamam. Tamam. Silahımız düşse de yendik en azından. Biz şok yapsak o da bize şok yapıyor. İşte bu beni bayağı sinir ediyor. Ama olsun, silahsız da yenebiliriz sonuçta. Sorun değil. Hayır. Bunu da kafana ye. Tamam. Öldü. Perfect. Mükemmel. Böyle mükemmele kaparız işte abi. Yenilmek yok. Devam. Enfeksiyon. Düşmanla vurarak can kaybetmesini sağlayabilirsin. O da aynısını yapabilir. Dövüş. Tamam. Enfeksiyon kuralını zaten biliyoruz. Neden okuduysam. Neyse ben yine de okuyayım. Okumaya da üşenmiyorum. Prototip. Kardeşim at tekmesi yapma. İstiyorsan al. Bak gene yapma dedikçe <laughs> yapıyorlar ya. Sinirimi bozuyorlar. Tamam. İstiyorsan al ben de yapayım onu. Bir bekle. Üzerine uçacaktım, kaçtı. Al. Kritik de vursaydı iyiydi be. Hayır. Tamam. Gölge formuna boşuna giriyorsun. Tamam. Doldurma zaten evet. Bu yapay zekaların yapacağı en noob şey canı yani ölme tam sırasında gölge formuna <laughs> girmek. Yani biz de böyle bir mallık yapmazsak iyi bari. Gölge kutsaması. Şeydi. Kral şeydi. Gölge enerjisi bonusu alıyoruz. Otomatik. Bak direkt oldu şu an. Hiç gölge enerjisi kullanmadan adam prototipleri yeniyoruz. Tamam. Bunun kafasına tekmeyi vurduk. Öldü. Mükemmeli de kapıyoruz. Çok güzel. Hadi. Hadi bu sefer gölge formuna girdim bak. Tamam. Hadi.
Tamam. Gölge formundan çıktığımız zaman evet, o yetenek sayesinde çok işimize görüyor ya. İyi ki de koymuşum onu. Adı neydi unuttum. O avantajın. Evet, boss'a geldik. Çelik Sakura ile dövüşeceğiz şimdi. Bir ara Çelik Sakura setiyle ilgili bir video yapmıştım. Ama set bonusu falan yoktu o zaman bunun. Kendi normal sıradan kendi setiyle. Hatta facecam de yapmıştım. Evet, yüzümü göstermiştim orada. O videoyu izlemediyseniz şu an kanalda mevcut hala. Eski videolarımız hala duruyor. Eski Shadow Fight 3 videolarımız. Onlara da bir bakabilirsiniz. Oynatma sitesinde de var zaten. Her videoda söylüyorum. Çok yaptım. Çok güzel. Bu. Evet. Bunu da yendik. Yine mükemmel. Bu son mükemmelini de kaparsak valla çok sevinirim. Hadi bak. Vurdurtmayacağım. Bu son mükemmeli de kapalım be abi. Çok güzel. 3 mükemmel aldık be. İşte Kapsetli Ayaz seti budur ya. Çok mük bir set. Bu seti de çok seviyorum. Patır kültür adamları döve döve gidiyoruz. Bunları da açalım da çok bir şey çıkmayacak zaten. Devam et. Şimdi kaldığımız yerden devam. Yenilmez. Düşmanına hasar vererek sersemlet. Düşmanına hasar vererek sersemlet derken ha şey o. Yani 7 saniye sonra sersemleniyor ya. Evet. O. Aklıma sonradan geldi. Şimdi gördüm de iyi hatırladım. Tamam. Üzerine uçamadım. Ama şimdi uçacağım. Çok can götürmedik ama olsun. O da bize uçtu ama bloktaydık. Bam. Tamam. Bir daha sersemlen. İstediğin kadar sersemlen. Yine de seni döveceğim. Kesinlikle yenilmek yok.
Hadi. İkinci vuruşta da vuramaz. Tamam bak üzerine uçacağım şimdi. İstersen ben. Tam ölme noktasına gelmiştim biliyor musun? Bunu tutarsın herhalde. Aynen. Yendik. Sonraki dövüş, sonraki dövüş gelsin. Tamam, aldık bunu da. 100 mücevher veriyor bir sonrakinde. Tamam. 100 mücevher iyidir. Mücevher lazım bize. Lazım oluyor. Çok lazım oyunda. Neden oyun gelmiyor? Çok güzel abi. Evet, devam ediyoruz. Oyunu kapat aç yapmam lazımdı. Başka yapacak hiçbir şey yok. Şu hata ne zaman düzelecek hiç yani bir fikrim bile yok. Düello'da da bu hatayı yapıyordu bana. Galibiyetlerim o kadar dövüştüğüm kişilerle yani galibiyet serim bozuldu yani. Hala da bozulmaya devam ediyor. Hepsi bu sırf bu hata yüzünden. Cidden artık söveceğim ya. Sövmek de istemiyorum da yani. Ne bileyim. Pek anlam veremiyorum açıkçası bu oyuna. Abi nasıl ya? Dur. Hayır. Tamam. Dur. Dur dur. Abi kalk ayağa dur. Hayır. Hop. Bir şey diyeyim mi? Bu bizi gölge formunda anca alt eder. O kadar noob biz yapay zeka ile dövüşüyoruz çünkü. Aynen. Bu sefer harika. Devam. Mücevheri de kaptık. Güzel oldu, tatlı oldu. Düşmanını göremez. Peki. Biz de görünmez olsaydık acaba biz kendimizi göremez miydik? Onu bilmiyorum. O belli değil şu anda. Ne yapacağımız, ne hareket yapacağımız bile göremeyiz herhalde. Gerçi niye görünmez oluyorsun ki? Görünmez olman bir şeyi değiştirmiyor. Sonuçta vurabiliyoruz. Yani o kadar yakınımızdan uzakta olsan bile nerede olduğun anlaşılıyor.
Tamam. Öldü. Kasetler seti çok çok güzel bir set. Çok iyi bir set. Yani o kadar fazla hasar verebiliyoruz bu set sayesinde. Düşmanları patır kütür yeniyoruz. Bu etkinliğin videosunu da evet ilk defa çekiyorum. Birinci round. Savaş. Boom boom. Bunu düşünsene, bunda da 3 tane perfect atıyormuşuz. Şöyle bunu yersen tamam. Havada çarpılmışken. <laughs> Mükemmel. Sanki tekme atmış da sanki çarpılmış gibi oldu. Ölüm riskine göz attı Çelik Sakura. Öyle gibi oldu. Hayır. Evet. Hayır kaç. Lan ne güzel perfect atacaktık be. Olamaz böyle bir şey. Tamam olsun. Olsun. Bir daha şok yerse bundan sonra şoklu Çelik Sakura diyeceğim. Şoklu Çelik Sakura nasıl? <laughs> Neyse. Bundan da perfect gelmedi ama aldık. Çok kolaydı. Aynen. Devam. İcadım üzerine çalışmalıyım. Yardım için teşekkürler. İşte ödülün. Ben niye konuşmakta zorlanıyorum? Allah Allah. Bunlar mı geldi? Aa, bir tane daha geliyor. Peki. Bu iki setin parçası verdi. Evet. Neydi o? Gazçı mıydı? 3. Aynen. Bunları da al abi. Devam et. Tamam. Etkinlik bu şekildeydi demek ki. Gazcı seti de çok kolay bir şekilde bu etkinliği bitirdik. Yani. Bir de normali var. Normaldeki ödüller. Onları belki video dışında alırım. Güzel bir setti. Cidden bir de kostümü olması müthiş bir şey. Kostümü de var. Çok güzel. Belki bu kostüm siz de almışsınızdır belki bu kostümü herhalde. Ben almayı başarmıştım bir ara. Cidden Gafset setine yakışır bir kostüm bu. Aynen.
Cidden müthiş. Bir de görevi var bunun. Ki düello kazan. Yani boş bir görev. Ama 4 nadir anahtar vermek de az yani. Biraz fazla versin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Shadow Fight 3 etkinlik videoları için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızın oynatma sitesinden de tüm Shadow Fight 3 bölümlerini bulabilirsiniz. Her zaman günceldir. Her video attığımda. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.